İlişkim var. Sonuçta kontrol etmeye çalıştığım şey ne mesela? Evlilik. İlişki yaşarken evlilik çıktısını kontrol etmeye çalışırsam, bunu yaparsam ilişki ciddiye gider. Bunu yaparsam ilişki şöyle gider. Manipüle etmeye çalışırsam bu çıktı daha zorlaşıyor. Eğer ben ilişkimde, yani örneği buradan verdim ama her şeyden verebiliriz. Eğer ben ilişkimde benim niyetim sevmekse, ben sevmek istiyorum. Bakacağım yolda nasıl gidecek. Karşı tarafta sevemediğim şeyleri dönüştüreceğim. Ya da işte ne bileyim ona verebileceklerimi vereceğim. Veremediklerimi söyleyeceğim. Yani bu ilişkiyi illa oldurmaya çalışırsam kontrol etmeye çalışıyorum işte.
Hı hı.
İş için de geçerli. Mesela bir proje var önümde ve bu projenin mutlaka bilmem ne şekilde olması lazım. Ben onun o şekilde olması lazım olduğu için işte önüme gelen e, işte e, testleri kontrol ediyorum, insanları kontrol etmeye çalışıyorum, zamanı kontrol etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla kontrol edemediğim bir sürü şey ortaya çıkıyor. Ama eğer benim buradaki amacım, ya ben bu işi yapmak istiyorum. Benim için bu işi yapabilmek önemli ya da bu işi yapmaktan hoşlanıyorum. Yani bu projeyi yapmak istiyorum. Bakalım adım adım her noktada kime ne demem gerekiyorsa onu diyeceğim. Kime nasıl davranmam gerekiyorsa ya da yol üzerindeki şeylerde sonucu değil de süreci ilerletmek ve kendimi burada dönüştürmek amaçlı davranacağım. O zaman sonuçlar benim istediğimden daha güzel olabiliyor. Çünkü ben o sonucu hem kontrol etmeye çalışmıyorum. Çünkü zaten büyük resimde kontrol edemiyorum. Hem de kendimi geliştirmek amacım, e, yani işi yapmak amacım ve aslında sistemle takışmıyorum. Çünkü bana siz aşamada kontrol edemezsin bırak, kontrol edemezsin bırak. O yüzden de onunla takışmadan işlerimi yapabilmemin yolu sonuç odaklı değil, süreçteki kendi kendimi geliştirmek, işte nasıl daha iyi sevgi alırım veririm. Çünkü aslında o totalde benim hayattaki iş planımdaki ilerleyişimle ilgili. O işteki o sonuç çıktı benim istediğim gibi olmayabilir ama ben yol üzerinde insanlarla öyle güzel bağlar kurmuşumdur. Oradaki insanlardan biri der ki bana gelin işte bizim bilmem ne projemizi yönetin. O projenin sonucunun ne olduğu, tabii ki sonucu önemsiyorum ama sonucu kontrol etmeye çalıştığımda, bunu insan ilişkilerimde de, işte iş ilişkilerimde de, herhangi bir ilişkimde kontrol odaklı gittiğimde kontrol edemediğim şeyler.